Merhaba arkadaşlar. Permeabilite konusu soru çözümlerine devam ediyoruz. dokuzuncu soruda sorumuz şöyle. Diğer bilgilerin şekilde verildiği durumda hacim bölümlü kapta sekiz dakikada altı yüz yirmi dört mililitre su toplanmaktadır. Burada altı yüz yirmi dört mililitre su toplanmış. K iki bulunuz diyor. K iki burası. İki tane zemin var. Ee, ve diyor ki deney düze-, düzeninin şekil düzeni dik uzun sıfır nokta yirmi beş metre olup şekil kesit değişmeme, şekildeki kesit değişmemektedir diyor. Tamam. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Öncelikle, e, şunu biliyorum. Burada bir, e, şöyle bir akış şu şekilde olacaktır. Yatay akış ve yatay tabakalanma söz konusu. E, dolayısıyla burada şunu hemen söyleyebilirim. İşte Q'nun Q bir ve Q ikiden oluştuğunu biliyorum değil mi arkadaşlar? Yani Q eşittir Q bir artı Q ikidir. Yani burada gelen debi bu ne eşittir? Ve tabii ki Q'nun değerini de aslında biliyorum. Ne kadar? altı yüz yirmi dört litre, mililitre su sekiz dakikada geçmiş. Metreküp bölü saniye su hacmi bölü geçtiği zaman altı yüz yirmi dört mililitre aslında santimetre küptü. Bunu metre küpe çeviriyorum. on üzeri eksi altı ile çarpıyorum. Bölü diyorum. sekiz dakikada sekiz çarpı altmış saniye dediğimde metreküp bölü saniye cinsinden de elde etmiş olacağım. altı yüz yirmi dört çarpı on üzeri eksi altı bölü dört yüz seksen arkadaşlar. bir nokta üç çarpı on üzeri eksi altı. on üzeri eksi altı metreküp bölü saniye diyorum arkadaşlar. Şimdi ben Q'nun formülünü yazıyordum normal şartlarda. Nasıldı? Q neydi? K çarpı I çarpı I değil mi? Bu yatay veya şey sorularında ben I ve I'yi şimdi doğru tespit edebilirsem burada sorunu çözeceğim. I neydi arkadaşlar? Şöyle diyeyim. I eşitti delta H bölü L'ydi değil mi arkadaşlar? Delta H neydi? Delta H benim su seviyeleri arasındaki su fark, e, şey yükseklik farkı. Yani buradaki su seviyesinin yüksekliği eksi buradaki su seviyesinin yüksekliği bana buradaki delta H'ı veriyordu. Şimdi ben bunu nasıl bulacağım? sıfır nokta on beş verilmiş ama bir referans noktası, bunu referans noktası olarak belirleyeyim. Bu referans noktasına göre şu iki su seviyesinin yüksekliğini bulursam, birbirinden çıkarsam sonuca gideceğim. Şunun yüksekliği ne olsun arkadaşlar? Şunun yüksekliği şöyle şuraya göre çizeyim. Burası H bir olsun arkadaşlar. Şimdi ben burayı biliyorum ve, e, şunu biliyorum arkadaşlar. Şu iki zeminin, e, en kesitini biliyorum. sıfır nokta bir metre genişlikte. Bu da sıfır nokta iki metre. Yani totalde ne kadar? sıfır nokta üç metre bir uzunluğu var bu zeminimin. Şurası da sıfır nokta üç metre o halde. Şöyle sileyim. Belirgin olsun.
Şöyle sileyim. Evet. sıfır nokta üç metre arkadaşlar. Ben o halde şöyle şurayı normal basit bir üçgenle burayı çözeyim. Nedir arkadaşlar? Ee, benim şuradaki açım otuz derece. Şöyle çekersem otuz altmış derece olur. Burası da otuz derece olur. Yani böyle basit bir paralel çekersem şuraya. Şurası iç açısı otuz olur. doksana tamamlamak için altmış. Ve bunu da e, şu da doksan derecedir arkadaşlar. Şurayı çektiğim zaman buna doksan derece çekmiş olurum. Burası da otuz derece olmuş oluyor. Dolayısıyla burası da altmış derece. Benim için şuradaki yükseklik bulunacak şu anda. E, ne olur arkadaşlar? doksan sıfır nokta üçü görürse altmış ise yarısının kök üç katı, yani sıfır nokta on beş kök üç arkadaşlar. H iki şurayı bulayım arkadaşlar. Şu kısmı bulayım. Bulmaya çalışayım. Ee, şöyle basit bir yine üçgenden yararlanacağım. doksan sıfır nokta dördü görüyorsa otuz sıfır nokta iki metre olacaktır o halde burası. Ve burayı da bana vermiş sıfır nokta on beş diye. O zaman ben H biri hemen şöyle yazabilirim. sıfır nokta iki artı sıfır nokta on beş kök üç artı sıfır nokta on beş. Bir de şu yükseklik. Şurası da zaten sıfır nokta on beştir. sıfır nokta on beş. Bir de H ikiyi belirleyeyim şimdi. Onu yazarım en son. Şunu yazarım en son. H ikiyi belirleyecek olursam şurayı biliyorum. Direkt şurayı dik çekersem arkadaşlar şurası otuz derece, doksan, şuraya ne kalıyor? altmış derece kalıyor. doksan sıfır üçü görüyorsa altmış sıfır nokta on beş çarpı kök üçü görecektir değil mi arkadaşlar? Ya basit bir geometri hesabı yapayım. Dilerseniz işte mesela nedir? Sinüs altmıştan yine bulabiliriz burada hesap makinesiyle ama çok da gerek duymadım. Ne olacak? sıfır nokta on beş artı sıfır nokta on beş kök üç artı sıfır nokta on beş. sıfır nokta on beş kök üç artı sıfır nokta on beş. Benim delta H'ım neydi? Şöyle delta H eşittir H bir eksi H iki değil mi? Ben burada hemen H bir eksi H iki yaparsam ne olacaktır? sıfır nokta on beşler gider değil mi arkadaşlar? sıfır nokta on beş kök üçler de gider. Dolayısıyla sıfır nokta iki kalır benim delta H'ım değil mi arkadaşlar? sıfır nokta iki metre kalır. Bunu şöyle yazıyorum yerine sıfır nokta iki metre. Peki L uzunluğu nedir? L uzunluğun da akışa paralel uzunluğun, bu da sıfır nokta dört değil mi arkadaşlar? O halde ben I için şunu diyebilirim. L eşittir sıfır nokta dört. O halde ben I eşittir sıfır nokta iki bölü sıfır nokta dört dersem I eşittir sıfır nokta beş olur. Bunun birimi yok arkadaşlar. Şimdi ne kaldı? A kaldı. Ama burada enkesit alanları değişiyor değil mi? Ben birinci şeklimin, şuraya birinci şekil diyeyim. Bu benim birinci şeklim olsun. Bu da benim ikinci şeklim olsun. Birinci şeklimin enkesit alanı nedir arkadaşlar?
E, sıfır nokta bir çarpı dik uzunluğu yirmi beş. Yani şeklin içe doğru uzunluğu sıfır nokta yirmi beş ve yatay uzunluğu sıfır nokta bir olduğuna göre sıfır nokta yirmi beş çarpı sıfır nokta bir diyeceğim. Bu da neye eşitmiş? Hemen yapayım. sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta yirmi beş diyorum. sıfır nokta sıfır yirmi beş metrekare birimim arkadaşlar. A ikiyi de hemen bulayım. A iki ne olacak? sıfır nokta iki çarpı sıfır nokta yirmi beş. Bu da sıfır nokta iki çarpı sıfır nokta yirmi beş dediğimde sıfır nokta sıfır beş metrekare. A bir ve A iki buldum arkadaşlar. Şimdi bana K biri de vermiş. Ben toplam debiyi bulursam arkadaşlar, değil mi? Toplam debiyi bulursam K bir de belli. Şimdi şey K bir de verilmiş bana. Ee, yanlış yaptım arkadaşlar. Şu K iki olsun halde. Ben çünkü buraya birinci zemin, buraya ikinci zemin yaptım. Şu da K bir olsun arkadaşlar. Bizden istenen K bir olmuş olsun arkadaşlar. Yani ya da ben şeyi değiştireyim hemen. Basit bir şekilde sorudan kopmadan. Şu K bir, şu K iki ya. Ben şuraya birinci zemin diyeyim o halde. Buraya da ikinci zemin diyeyim. Dolayısıyla ben A bir bulduğum yere A iki yazacağım. A iki bulduğum değer de aslında benim A bir değerim. Soruya göre değerlendirdim. Çünkü ben burayı birinci zemin almıştım. Bu K ikiymiş, yani ikinci zemin olarak almış soru. Onu düzenlemiş olduk. Şimdi arkadaşlar ben eğer şunu biliyorum değil mi? Şurada Q eşittir Q bir artı Q iki yaptım. Ben e, sorudan K biri bildiğim için, K bir A biri bildiğim için, bir de zaten I de ortak arkadaşlar eşit. Ben Q biri bulabilirim değil mi arkadaşlar? Bir de toplam Q'yu bulursam zaten soruyu çözerim. Toplam Q'yu nasıl bulacağım? Zaten biliyorum, bulmama gerek yok. Benim yapacağım burada şudur arkadaşlar. Q biri bulayım ilk etapta, yani formülize edeyim. Q bir nedir? K bir çarpı I çarpı A bir değil mi arkadaşlar? K bir değerim ne? dört çarpı on üzeri eksi beş çarpı I değerim ne? sıfır nokta beş çarpı A bir değerim ne? sıfır nokta sıfır beş. Evet, buradan direkt bulabilirim. Hemen bulayım. dört çarpı on üzeri eksi beş çarpı sıfır nokta beş çarpı sıfır nokta sıfır beş. Bu on üzeri eksi altı olmuş oldu arkadaşlar. on üzeri eksi altı metre küp bölü saniye arkadaşlar. Q ikiyi de yazayım. K iki çarpı I değerim belli çarpı A iki. Ya I değeri hepsi için eşit oluyor zaten. Hani çünkü şeyler farklı, bir tane e, yük farkı var zaten. Bir pi-, piezometrik çizgide değerlendiriliyordu. K iki değerim arkadaşlar bilmiyorum zaten, istediği de o. Çarpı I değerim sıfır nokta beş çarpı A iki değerim sıfır nokta sıfır yirmi beş. Bu da eşittir. Hemen çarpayım.
sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş. sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş çarpı K iki metreküp bölü saniye. Evet. Q değerim de zaten biliniyordu. Kaçtı? bir nokta üç çarpı, bunu soruda bana vermişti. altı yüz yirmi dört mililitre sekiz dakikada geçiyordu. bir nokta üç çarpı on üzeri eksi altı metreküp bölü saniye. Q eşittir Q bir artı Q iki ise Q iki eşittir Q eksi Q bir. Tamam. Q değerim ne arkadaşlar? O halde Q iki eşittir diyorum. Hatta Q iki yerine de şunu yazayım. Direkt bulduğum sonuç sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş çarpı K iki eşittir. Q değerim bir nokta üç çarpı on üzeri eksi altı eksi Q bir değerim ise on üzeri eksi altı idi. Buradan bu da neye eşit olacak arkadaşlar? sıfır nokta üç çarpı on üzeri eksi altı olmuş olacak. bir nokta üçten biri çıkarmışım gibi sıfır nokta üç çarpı on üzeri eksi altı. Buradan K ikiyi çekersem arkadaşlar sıfır nokta üç çarpı on üzeri eksi altı bölü sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş dediğimde hemen bunu da toparlayalım. sıfır nokta üç çarpı on üzeri eksi altı bölü sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş. iki nokta dört çarpı on üzeri eksi beş. iki nokta dört çarpı on üzeri eksi beş metre bölü saniye arkadaşlar. Bizden bunu istiyor arkadaşlar. Yani K iki değerimiz iki nokta dört çarpı on üzeri eksi beş metre bölü saniye. Bu soruda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.